Ulan ne yazacağım ben bu kıza ya? Ünlü düşünür Defne bacım gizemli adam ol dedi da. Gizemli gizemli yazmak nasıl olur onu demedi. Böyle mi olsam acaba? Böyle yazabilirim. Ulan çok mu gizemli oldu acaba bu da ya? Azıcık azaltsam mı gizemi? Bu da çok mu gevşek oldu acaba? Habibem oy! Oy sevduğum nasılsın? Benim dertlerim derya. Aşk acısı yetmedi, gizem başıma bela. Seni alıp kaçırsam, yaksam dağı toprağı. Kavuşamadık Habibem. Yemişim böyle medyayı. Sen telefonun başından bekledin ya.
Sakladım çemberimi kafulun arasına. Aşk acısı beterdur, merhem yok yarasına. Daha tipin belli değil, kaçırmaya kalkarsın. Önce adını de de kavuşmak şöyle dursun.
Ay bana aldı bir şeyler. Sen benim adımı mı merak ettin sevduğum? Ama ben gizemli adamım Habibe. Öyleyse adımı sahnemi söyleyemem. Bitti kestik. Seni a... Aa! Çınar abi nasılsın?
İyidir iyi. Şadem, bu akşam bekarlığa veda partisi yapacağız. Böyle küçük bir masa. Dağıtacağız biraz. Sadece aile. Sen de gel.
Uy. Aile mi oldunuz siz be?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.